Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugünkü tarifim karnabahar turşusu. O kadar lezzetli bir turşu oluyor ki bu güzel tarifi mutlaka denemelisiniz. E, renk, bu güzel rengi nereden mi alıyor? Bu güzel rengi şalgamdan, yani mor havuçtan alıyor. E, çok lezzetli oluyor. Apayrı bir lezzet veriyor şalgam. E, gördüğünüz gibi rengi de şahane oluyor. Yine arkada benim doğrama turşum var. Herkes tarafından çok beğenilen ve sevilen bir turşu. Onun da tarifi kanalımda mevcut. Linkini de açıklama kısmına yine ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi renkleri şahane. Evet, geldik e, malzeme kısmına. Malzemelerini ben hepsini yıkadım, hazırladım. E, hemen size diğer malzemelerimi söyleyeyim. Şöyle kaya tuzum var. Nohutum var. Nohut ekliyorum. Nohutu üstüne ekliyorum. Limonum var. Ben limon ekliyorum. Limon tuzu kullanmıyorum. Ee, kırmızı kapya biberlerim. Şöyle hemen şunları alıp size yine tekrardan göstereyim. Yarım kilo kırmızı kapya biberim, yarım kilo havucum ve yarım kilo acurum var. Onları vere vere doğradım. üç adet e, şalgamım var. Şöyle. Yine onları da vere vere doğradım. Sirkem var. Üzüm sirkesi kullanıyoruz. Şöyle hemen şöyle alayım. iki kilo da karnabaharım var. Hepsi e, sirkeli suda beklettim, e, duruladım ve e, hazırladım. E, bu konuda temizlik çok önemli. Çünkü turşu fermente oluyor. O yüzden temizliği önemli. Bu arada hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Ben limon tuzu kullanmıyorum hiçbir şekilde turşularımda. Ben limon kullanıyorum. Ee, niye diyeceksiniz? Çünkü limon tuzunun ne olduğunu bilmiyorum. Kimyasal olduğu için, ki ben öyle düşünüyorum. Limon tuzu bana daha sağlıklı geliyor. Limon limon daha sağlıklı geliyor. Limon tuzu sağlıksız geliyor. E, dilim sürçtü. E, o yüzden benim tercihim gördüğünüz gibi limon. Limonu tavsiye ediyorum. E, limon daha sağlıklı. Neyse, limon konusunu kapatıyoruz. <laughs> E, geldik. Şöyle üç kiloluk bir kavanozum var. Ben altına önce havuçlarımı ilave ettim. Siz sıralamayı farklı yapabilirsiniz. Ee, en altı kapya biberleri, ondan sonra havuç ve acurları ilave edebilirsiniz. Acur da çok lezzetli oluyor. Çok da güzel. Dediğim gibi sıralamayı siz farklı yapabilirsiniz. Evet, havuçlarımı ilave ettim. Sırada gördüğünüz gibi e, acurlarımı ekledim.
Kırmızı kapya biberlerimi de ekliyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. Bir baş kadar sarımsağım var. Siz sarımsağı daha çok seviyorsanız iki baş sarımsak yeterli gelecektir. Ben bir baş koydum, yeterli geldi. Çünkü kavanozum üç kiloluk bir kavanoz. Evet, şöyle aralarına sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Mor havuçlarımı da, yani şalgamlarımı da ilave ediyorum. E, şalgamı ben hem lezzet ve renk versin diye kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel renk veriyor. Ama bunu mor lahanayla da yapabilirsiniz. Yine aynı lezzeti verir mi bilemem ama renk olarak verir. Pardon. Limonlarımı da ilave edeyim. Şöyle aralarına gördüğünüz gibi. Karnabaharlarımı da üzerine koyuyorum. Bu arada videomu eğer buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp bırakırsanız, görüş ve önerilerinizi de videonun altına yorum olarak yaparsanız çok sevinirim. Benimle ilk defa bu kanalda, bu videoda karşılaşıyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Evet, karnabaharlarımı da ilave ettim. Acurlarımı ilave ediyorum. Havuçlarımı ve kırmızı kapya biberlerimi de ilave ediyorum. Tabii benim gibi böyle dağınık çalışmayın. Evet, kapya biberlerimi de ilave ettim. Şimdi yine üzerine şalgam ilave ediyorum. Yani mor havuç. Sarımsaklarımı yine böyle üstte aralar, üst kısma yine limon ilave koyuyorum. Evet. Şöyle hemen şu kalan sarımsaklarımı da ilave edeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi hazır. Şimdi üzerine e, nohutlarımı da ilave edeceğim. Ben nohutu alta koymuyorum. Nohutu üste koyuyorum. Nohutu neden üste koyuyorum? Zaten turşu e, mayalansın diye, yani fermente olsun diye altına koymuyorum. Üstüne e, koyuyorum ki nohut bu konuda yardımcı. Evet, şimdi suyunu hazırlamaya geldik. E, şöyle üç kiloluk bidona, pardon kavanoza e, bir buçuk litre su yeterli oluyor. Suyu burada çok önemli. Burada gerçekten çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şöyle bir su bardağı, klasik su bardağıyla, iki yüz milimlik su bardağıyla e, sirke kullandım. Bir tatlı kaşığı, özür dilerim, bir çay kaşığı şeker. Tuzunu da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok e, tuzlu yemiyorsanız. E, ben mesela iki buçuk yemek, e, iki buçuk yemek kaşığı kadar tuz kullandım. Şu bir litrelik kavanoza iki yemek kaşığı kullandım. Su da e, içme suyu kullandım. Evet, şimdi iyice karıştırıyorum. Tuzumu eritiyorum. Dediğim gibi üç kiloluk kavanoza bir buçuk litre su yeterli oluyor. Yine böyle bir litre hazırladım. Yine bir yarım litre daha hazırlıyorum. Toplamda bir buçuk litre su, bir buçuk su bardağı da sirke. Evet. Şimdi suyunu vermeye geçeceğiz. Gördüğünüz gibi bir yarım litre daha su ilave edeceğim. Yine bir sirkeli su hazırlıyorum. Yarım su bardağı yine sirke. Yine bir çay kaşığı şeker, bir, bir yemek kaşığı tuz. Toplamda üç kiloluk şişeye iki buçuk yemek kaşığı tuz ilave ettim. Evet, şekeri de bir çay kaşığı da şeker ilave ediyorum.
Suyunu da ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi bir, toplamda bir buçuk litre su kullanıyorum. Bir buçuk e, su bardağı da sirke. Bu size kolaylık olacak. E, bu ve e, böyle bir litrede hazırlarsanız e, yapımı daha kolay. Yani ilk defa yapanlar için bu gerçekten e, harika bir ölçü, tutan bir ölçü. Evet, suyunu da ilave ettim. Şimdi kapatma kısmına geldik. Şöyle üzerine yıkadığım, temizlediğim maydanozlarımı kapatıyorum. Ağzını sıkıca kapatıyoruz, hava almayacak şekilde. Turşum hazır. Ee, gerçekten çok lezzetli bir turşu oluyor. Bu güzel tarifi mutlaka denemelisiniz. Ee, videonun başında gösterdiğim gibi şalgam sabah çok güzel bir renk vermeye başlayacak. İnanın ki çok lezzetli oluyor. Bu güzel tarifi mutlaka deneyin. Kış için harika bir turşu. Herkes sizden tarif alacak. Ee, bu arada kanalıma yine abone olursanız, bana destek olup like atarsanız, görüş ve önerilerinizi de videonun altına yorum olarak yaparsanız çok severim, sevinirim. Bu arada başka bir videoda görüşmek üzere.